Dediğim dosyayı arşivden araştırıp bana haber ver. Çok önemli.
Kemal.
Tamam mı? Tamam, daha sonra ben sana haber veririm.
Kardeşim önemli bir gelişme var.
Hayırdır?
Olay yerinde bulunmuş.
Bana gelen dosyada yazmıyordu.
Ya kızın anneannesine gelmiş hastanede yanlışlıkla.
Anlamadım.
Ya Mine'nin sanmışlar yani.
Başkasını mı diyorsun yani?
Evet abi aynen öyle.
Bizim olayla ilgisi olmayabilir bunun.
Abi Allah'ın dağında kim düşürecek bunu ya?
Bilmiyorum.
Abi şu adamın karısıyla bir konuşalım mı?
Kimin ne ya?
Burak'ın karısıyla ya.
Ne diyorsun yani? Onun mu bu bileklik?
Ya Mine ile konuştum dün. Eve gelmiş afra tafra etmiş. İşte kocam sizin yüzünüzden öldü falan filan diye. Ya bir konuşsak iyi olur.
Olur.
Şu otele de çocukları göndersene bir araştırsınlar. Burak bu otelde kalmış.
Emredersiniz Metin komiserim. Ne demek? Emredersiniz.
Ya oğlum dalga geçme ya.
Ne dalga geçeceğim oğlum? Sen baya baya dönmüşsün mesleğe.
Kimsin lan sen? Kimin için çalışıyorsun?
Git Aslı'ya sor sen onu.
Öldüreceğim lan seni! Öldüreceğim lan seni! Bırakın lan! Aranızda konuş. Kaçma lan! Kaçma lan! Kaçma! Abi ne yapıyorsun? Bırak! Kaçma!
Ya çok özür dilerim. Okuldan bir demek zorunda kaldım.
Neden?
Çünkü söylersen Efe'yi bir daha göremezsin dedi.
Ne?
Efe yaşıyor Güven. Yarın gelecek.
İnanmıyorum sana Aslı ya. Adamın biri Efe yaşıyor diyor, sen de inanıyorsun.
Evet inanıyorum. Ya bir sürü şey yaptı sonuçta, sen de gördün. Biliyorum. Sen hala bunun bir oyun olduğunu düşünüyorsun. Aksini ispatlayabilir misin bana? Yaşamıyor diyebilir misin? O yaşıyor. Biliyorum ben. Eskiden de böyle düşündüğüm zamanlar oluyordu. Seninle tanışmadan önce. Üç yıl boyunca bekledim ben onu. Dedim ki korkuyor. Bir yerlerde saklanıyor. Polisten kaçıyor. Beni aramıyor ama bir gün çıkıp gelecek dedim. Üç yıl boyunca bekledim gelmesini. Hayatıma devam ettim. Ama yine de bekledim. Ama sonra karşıma sen çıktın. Şimdi beklemiyorum. Yani eskisi gibi beklemiyorum artık.
Öyle mi?
Evet öyle.
Bak neler hissettiğini biliyorum. Seni anlıyorum. Ama sen de beni anla ne olur. Sen beni kaybetseydin. Kendine yeni bir hayat kursaydın. Ne bileyim başkasına aşık olsaydın.
Aslı ben bunun nereye varacağını çok iyi biliyorum.
Hayır bilmiyorsun. Güven, ben seni çok seviyorum. Ne düşünüyorsun sen? Efe çıkıp gelse ben onunla mı birlikte olacağım? Bunu mu düşünüyorsun?
Ben sana engel olmak istemiyorum Aslı. İstediğin seçimi yap.
Ayrıldınız mı yani?
Neyse ya, boş ver, konuşmaya bile değmez.
Su!
Efendim Ayşe teyze.
Bir mutfağa gelir misin yavrum?
Geliyorum.
Alo.
Mine Hanım, Mithat ben. Her şey hazır, ona haber vermek için aramıştım.
Ne diyorsun ya? Hazır olan ne?
Aslı'yla buluştum bugün. Yarın sabah dokuzda kararlaştırdığımız yerde olacak.
Ne saçmalıyorsun sen ya? Burak konuşmadı mı seninle?
Yo, ne konuşacaktı ki?
Bu işi bitirmeni söyleyecekti.
Aramadı hiç.
Kahretsin ya.
Ee, ne yapıyoruz peki şimdi?
Hemen buradan gidiyorsun. Bir daha Aslı'yı aramıyorsun, tamam mı? Beni de aramıyorsun. Bu iş burada bitti.
Mine, bu bahsettiğim arkadaş Mithat. Mithat, Mine Hanım ne istiyorsa harfiyen yerine getireceksin. Biz para meselesini seninle daha sonradan halledeceğiz.
Tabii Burak Bey. Buyurun Mine Hanım.
Aslında sizden çok basit şeyler isteyeceğim. Dikkatli olmanız yeterli. Tek bir iz bile bırakmayın.
Merak etmeyin.
Şu numaranın sahibini bulun. Hattı bir şekilde ondan satın alın. Nasıl yaparsınız bilmiyorum ama adamı ikna edin. İstediği kadar da para verin. Bizim için sorun değil.
Hadi Ahmet abiciğim, yap bana şu kıyağı be abi. O numara benim şanslı numaram. Kaybettikten sonra hiçbir işim rast gitmedi. Geri alayım diye gittim, sana vermişler.
Efeciğim bak anlıyorum ama sen de bilirsin. Bu numara benim bütün müşterilerimde...
Tamam tamam ama bak iki bin lira para veriyorum abi sana. Sıfır da hat veriyorum. Bak sıfır hat. Bu devirde kim kime iki bin lira verir abi bir hat için? Talih kuşu gibi düşün ya. Hadi yap Efe kardeşine bu kıyağı.
Tamam peki. Ne yapalım?
Aslansın benim canım abim be.
Mine? İyi misin biraz daha?
Hı, iyiyim.
Aa, hoş geldin Aslı'cığım.
Hoş bulduk.
Aslı'nın evine gideceksin. Adres burada yazıyor.
Kimse yok mu?
Odada sakladığı bir tişört var. Üstünde turuncu bir araba resmi var. Efe'nin tişörtü o. Bizim buradaki balıkçı barınağını biliyorsun değil mi?
Biliyorum, evet.
Orada bir tane küçük kayık var, beyaz. İskeleye bağlı. Görünce anlayacaksın zaten. Sen telefonu oraya bırak, tamam mı? Ağların hemen altına.
Yarın sabah kontrole gitmen lazım biliyorsun değil mi? Mine?
Hı, biliyorum evet.
Biz geldik.
Nerede kaldınız çocuklar? Hadi geçin oturun, her şey hazır.
Güven yok mu?
Ee, yok geliyor birazdan.
Aslı'cığım senin neyin var?
Hı, yok bir şey. Sen iyi değilsen biz kalabalık etmeyelim ha.
Yok ya, iyiyim.
Doğru vallahi biz de böyle çıkıp geldik ama senin dinlenmen lazım.
Gerçekten iyiyim. Siz keyfinize bakın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.